Bir fayans ustası kısa kenarın uzunluğu x, uzun kenarın uzunluğu y olan dikdörtgen şeklinde bir zemini kare şeklindeki fayansları döşeyecektir. Fayans ustası fayansların bir kısmını bu zemine aşağıdaki gibi döşemiştir. Fayans ustasının döşediği kısmın alanı 432 desimetre kare. Buna göre x ve y sayıları hangi doğal sayılar arasında bulunur? Burada 2, 4, 6, 8, 9 tane karenin alanı 432 eşitmiş. O zaman 432'yi 9'a böldüğümüzde bir karenin alanı 48. Alanı verilen karenin bir kenarını bulmak için alanı kök içine alıyorduk arkadaşlar. Yani bir kenar 4 kök 3 demektir. Şimdi x'in bulunduğu yerde 4 tane kare var. 4 çarpı 4 kök 3'ten burası 16 kök 3. Y'nin olduğu yerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare var. 6 kere 4'ten burası da 24 kök 3 olmalı. Köklü ifadelerin yaklaşık değerini bulurken kök dışındaki sayıyı içeriye almak zorundaydık. O yüzden 16'nın karesi 256 çarpı 3 şeklinde içeri alacağız. Yani 3 kere 6 18, 3 kere 5 15, 1 daha 16, 3 kere 2 6, 1 daha 7, kök 768 oluyor. Kök 768 arkadaşlar 729 ile 784 arasında, yani 27 ile 28 arasında. Bu durumda A ve B şıklarını elemiş olduk. 24 kök içinde arkadaşlar 24'ün karesi 576 çarpı 3 şeklinde alacağız. Yani 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 1 daha 22, 3 kere 5 15, 1 daha 17. Burada kök 1728 oluyor. Şimdi burada 40 ile 41 ve 41 ile 42 var. 41 benim kritik noktam. Ben 41'in karesini bulursam 41'den küçük veya büyük olduğunu anlamış olurum 1728'in. Ona göre doğru cevabı bulmuş oluruz. 1 kere 1 1, 1 kere 4 4. Aynı şekilde 4 kere 4 16 pardon. 1, 8, 6, 1. Yani 1684 oldu. 1681 oldu. 1681 1728'den küçük olduğuna göre 1728 arkadaşlar 41'den büyük olmalı. Doğru cevabımız D şıkkı olacak.